Umman'ın başkenti Maskat'tan selamlar. Yaklaşık 4 saatlik bir uçuştan sonra buraya vardım. Şimdi bir sonraki rotama doğru gidiyorum. Arkadaşlar havalimanı çok güzel gerçekten. Bayağı iyi görünüyor yani. Havalimanında taksi şoförleri yanınıza gelip nereye gidiyorsun diye sorabilirler. Ama ben otobüs görmüştüm. Şu anda otobüs durağına gidiyorum. Arkadaşlar ben şimdi otobüse bindim. El Kuhut Park'a gidiyorum. Oradan da otobüs terminalinden Dubai'ye doğru gitmeye çalışacağım. Otobüs de yarım dinar bu arada. Bilmiyorum biliyor musunuz ama Umman'ın para birimi dünyanın en değerli 3. para birimleri arasında yer alıyor. Saat şu anda 5.30. Ben şimdi otobüsten indim ve terminale doğru gidiyorum. Hava çok güzel bu arada. Kapalı ortamlarda klima çalıştığı için buz gibi oluyor. Ama dışarısı gayet iyi. Yani şu anda hatta şöyle söyleyeyim. Çok güzel hafif bir rüzgar da var. Muhteşem yani o anlamda. Ben şimdi Elkani Travels'ın önüne geldim. Buradan Dubai'ye gideceğim. Bir aksilik olmazsa. Burası da Kuhut Park terminali. Elkani Kuhut Park'ta arkadaşlar. İki tane istasyonları var. Bir Ruwi istasyonu, bir de Kuhut. Burası Kuhut olan. Henüz açılmamış. Ama otobüs buraya gelecekmiş birazdan. Bakalım gelecek mi? Arkadaşlar ben otobüse bindim şimdi. Diyeceksiniz niye mont giydin? İçeride klima çalışıyor ve bayağı soğuk. O yüzden giydim. Umman'ın başkenti Maskat'tan Dubai'ye doğru gidiyorum. Karayoluyla gidiyorum. Şimdi diyeceksiniz niye Dubai'ye bilet almadın diye. Aslında son anda karar verdiğim şeydi ve fiyatlar bayağı yüksekti. O yüzden ben de araştırdım otobüs falan var mı diye. Buldum. Bu şekilde gidiyorum. Kişi başı 10 dinar.
Umman'dan çıkış yaptık. Dubai'ye giriş yapacağız. Yani pasaportlarımıza damga vuruldu. Bakalım Dubai'de rahat girebilecek miyiz? Burası şu anda Umman sınırı.
Hello, hi. Subscribe.
<laughs> Murtaza ile yolda tanıştık. Kendisi çok iyi bir insan. Dedi bir sıkıntın olursa numarasını falan verdi. Ulaşabilirsin hem Umman'da hem Dubai'de. Nice to meet you.
Nice to meet you.
See you.
See you. Like, comment, subscribe.
Evet. Yorum yapın, abone olun.
Okay.
See you.
See you. And all the best.
Meselame.
And any problem, anything you let.
Okay, thank you. Thank you. Arkadaşlar şimdi geldik. Dubai'deyiz şu an. Şöyle otobüs firmasının olduğu yer. Otobüsümüz de böyleydi. Hava inanılmaz sıcak. Otobüste üşüyordum. Klima da çok soğuktu. Orada montumu giydim. İyi ki getirmişim gerçekten. Şimdi metroya doğru gidiyorum. Otobüs yolculuğu çok rahat geçti, onu da söyleyeyim. Tam 6 saatte buraya vardık. Maskat'tan bindim. 6 saatte sınır kontrolü vesaire. Çok rahat geçti onlar. Güzel bir deneyimdi. Burası Deira bölgesi ve ben şimdi kalacağım yere doğru gideceğim. Orada Marina bölgesi diye geçiyor. Belki haritalarda görmüşsünüzdür. Ve palmiyeli adalar falan var. Şimdi ben oraya doğru gidiyorum. Hava sıcak olduğu için üst geçitler böyle klimalı. Yani burayı iyi ki yapmışlar diyorsunuz. Otobüsün indirdiği yerden metroya doğru geldim. Yaklaşık bir 10 dakika falan. El Riga istasyonu. Arkadaşlar fiyat da bölgeye göre değişiyor. Bir bölge değiştirecekseniz belli bir miktar ödüyorsunuz. Yani ikinci bir bölgeye geçecekseniz belirli bir miktar. Üçüncü bir bölgeye geçecekseniz de ona göre bir fiyat ödüyorsunuz. Öyle yani.
Ben şöyle kart aldım. Silver kart bu. Kart 6 dirhem. İçine de 19 dirhem bakiye yükledi. Ona göre gideceğim. Gideceğim yerde dediğim gibi bölgeden bölgeye değişiyordu. İki bölgeye geçeceğim. Bakalım ne kadar alacak. Çünkü hem girişte okutuyorsunuz hem de çıkışta okutuyorsunuz. Bak 19'u gösterdi şu an. 19 dirhem var içinde diye. İndiğimde tekrar okutacağım ve ona göre para kesecek. Bakın şurada da nereye gidecekseniz durakların isimleri yazıyor. Burası Golden Class. Yani altın kart olanlar giriyor. Ben de normal klasa gireceğim. İkinci sınıf insanların olduğu yere gidiyorum ben de. Golden Class yaklaşık iki katı para ödeniyor. Ona göre yani öyle bir ayrım yapmışlar. Hatta kadın ve çocuklar için de olan bir bölüm var. O da bilmiyorum görebiliyor musunuz ama pembe bir tabela var. Ben normal standart tarafa giriyorum.
Between Dubai Metro Red and Green lines.
Dubai metrosu böyle işte arkadaşlar. Ya bence güzel. Çok kalabalık da değil. Bence saatten dolayı olacak. Çünkü öğlen saati. Güzel görünüyor.
المحطة القادمة هي برج خليفة، دبي مول. The next station is Burj Khalifa, Dubai Mall. To tram at Shaba Realty Metro Station.
Şu an şu durakta indim. Bakalım
Your attention, please. The train to Expo 2020.
kalacağımız yer nasıl. Şimdi indim. Kartı tekrar okutacağım. Bakalım ne kadar kesecek. 7,5 kesmiş.
Burası DubaiMarina bölgesi. Hep yüksek katlı binalar var burada. Ve çok sık yapılmış. Yani insanlar burada nasıl yaşıyor anlamıyorum. Bayağı da bir sıcak. Bana İstanbul'u hatırlattı. Arkadaşlar Dubai'den herkese selamlar. Şimdi ben yerime yerleştim. Biraz dinlendim. Ondan sonra tekrar dışarı çıktım. Şöyle bir yerde kalıyorum. Şu binada. Kapsülde kalıyorum ama. Müsait olursa onu da çekerim size. Binanın hemen önünde şöyle yeşil bir alan var. Aslında yapay bir alan. İnsanlar burada vakit geçiriyor. Sıradan bir sokak. Şehir gelişmiş mi? Gerçekten çok gelişmiş. Normal sokağın kenarına park edilmiş bir Lamborghini. Dubai'de sıradan bir sokak.
Because of I am
Arkadaşlar burası DubaiMarina bölgesi. Kalabalık dışında gayet güzel bir yer. Yani Dubai'ye geldiğinizde kalacak yer olarak burayı düşünebilirsiniz. Her bütçeye uygun yer var. Onu unutmayın. Bütçeniz fazlaysa farklı yerleri de düşünebilirsiniz. Ama bu bölge insanların da daha çok tercih ettiği bir yer. Gelip burada yürüyüş yapanlar mı dersiniz, koşu yapanlar mı, bisiklet sürenler mi? Hepsi var. Bir sürü restoran da var burada.
Zaten deniz tatili düşünüyorsanız hepsi bu bölgede. Haberiniz olsun. Onun haricinde ulaşım da çok kolay. Burada gelişmiş bir metro ağı var. Yarım saatte Burj Khalifa'ya falan gidebiliyorsun mesela. Birçok turistik noktaya da gidiyor zaten. Aklınızda bulunsun. Böyle koşu yapan insanlar. Onun haricinde tekne turları falan da var tabii ki. İsteğe göre değişiyor.
ادبی سلامت روحانی با برجامش فدای اون اندامش. بدو بیا بغلم و
ÇılgınDondurmacı da burada. Dubai'de, Marina'da.
Gel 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 gel.
<laughs>
Gel.
Abi sen burada mı yaşıyorsun?
Hı.
Ha.
Sen nerede yaşıyorsun?
Ben İstanbul'da.
İstanbul'a selamlar.
Aleykümselam.
Hadi.
ÇılgınDondurmacı arkadaşlar. Dubai'ye gelirseniz ÇılgınDondurmacı yanına da uğrayın. Abi kolay gelsin. Görüşmek üzere.
You deserve variety of
ÇılgınDondurmacı bile buraya gelmiş arkadaşlar.
You deserve the best.
Bence mantıklı.
You deserve the Plus 500. Licensed by Trusted worldwide.
Çünkü hava hep sıcak.
Plus 500, the trading experience you deserve.
الأبواب تغلق. Doors closing.